Hocam ben de bilmiyorum. Benim ismim her videoda değişiyor. E bana da bir isim buluverin yani yorumlarda. Yazın böyle yorumlara. Adım ne olsun benim videolarda? Teyze teyze diyorsunuz, dar görüşlü diyorsunuz. Adımı bile bilmiyorsunuz. Yorumlara bekliyorum.
E tamam o zaman, artık herkes hazırsa karneleri dağıtıyorum. Uçağım kaçacak. Gel.
Hello hocam, merhabalar. Ben Sudenaz'ın annesiyim. Hello mami. Ay sen şimdi karne alırken ben seni bol bol post atacağım. Instagram story. Milletin kıçı patlasın kıskançlıktan kızım benim. Ay burası bir şey kokuyor hocam. Ne kokuyor bu okul? Aha mami ya, Mine'nin akrabası köyden gelmiş de o kokuyordur. <laughs> Aa hani çok ayıp. Ya mami gerçekten köyden gelmiş. Ne diyebilirim ki? Ha öyle mi? Ben de işte Marmaris'teki yazlıktan geldim. Şimdi sen karneni alınca babamla plan yaptık. Paris'e geçeceğiz. Ne? Ciddi misin? Eyfel Kulesi'nin önünde takdir belgemle şov yaparım.
Eminim yaparsın canım. Neyse saygıdeğer veliler, canım öğrencilerim. Karnelerinizi o zaman dağıtıyorum sizin. Başka da kimse gelmez umarım. O zaman önce sınıfımızın en başarılı öğrencisini çağırıyorum izninizle.
Ay!
Hatta bu öğrencimiz öyle ki hem takdir hem de üstün başarı belgesi aldı.
Ay heyecanlandım resmen.
Berracığım gel bakalım canım benim. Başarılı kızım benim.
Ne? Berra mı birinci oldu? Hocam takdir almışım. Onur belgem de var. Üstün başarı belgesi de almışım. Tüm belgeleri bir dönemde topladım resmen. Ortalamam 99,99,99 mu?
Hatta Berracığım sen sadece sınıfımızın değil, okuldaki tüm şubeler arası birinci olduğun için sana bir madalya da veriyoruz. Aa, bu madalya yüzücü madalyası ama ne önemi var işte kızım, al madalya.
Hocam gerçekten mi? Şu an çok onur duydum resmen. Ay tebrik ederim Berracığım. Bu işte bir terslik var ama neyse. Kendini topla kızım. Sen zenginsin, asil dur. Doğru söylüyorsun anne. Sonuçta biz Paris'e gideceğiz ama o gidemeyecek.
Ayrıca Berracığım sana bomba bir haberim daha var. Okulumuzun birincisi olduğun için sana Paris'te tam bir haftalık tatil çeki veriyorum.
Ne? Hocam gerçekten mi? Çok mutluyum şu an. What the Ne alaka şimdi? Sudenaz, zenginsin diyorum. Biz Paris'in en lüks otelinde kalacağız. Bu kızcağız kalabilecek mi?
Bu arada Berra'cığım, okulumuz hiçbir masraftan kaçınmadı. Seni Paris'in en şaşalı, en güzel, en özel, 7 yıldız, 8, 10 yıldızlı otelinde ağırlatacağız.
Buna ne diyeceksiniz Sudenaz ve annesi?
Kız Bera, hayatımda köyden başka bir yere gitmedim. Beni de alsana kız, oralara götürürsün.
Evet Berra'cığım. Muah! Devam ediyoruz. Berkcan, gel bakalım.
Sağ olun hocam. Hocam bunda belge yok.
Ne bekliyordun oğlum? Tüm dönem boyunca fos fos yattın, uyudun, bayıldın. Sonra gelmiş belge bekliyor.
Hocam ben ne yapayım ya? Yönetmen sürekli beni ya bayıltıyor ya uyutuyor. Benim suçum mu?
Tatlı rüyalar Berkcan'cığım. Evet, sıradaki Ebu Bekir Sıddık. Gel bakalım Sıddık'cığım.
Vay be. Teşekkür mü? Sandığımdan bile daha iyi. Aslında hocam takdir de olabilir de neyse. Ben zaten gönüllerin kazananıyım. Değil mi Mine?
Evet, sıradaki öğrencimiz Mineciğim. Gel bakalım, al.
Takdir almışım. Teyze. Takdir. Kız Mine, vallahi helal olsun sana. Edepli, ahlaklı, namuslu, çalışkan kızım benim. Hocam vallahi hiç erkeklerle konuşmaz bile. Hep ders çalışır bu namuslu kız.
Ya başlayacağım artık sana da erkeklere de ya. Bir fotoğrafımı çek de anneme at. Müge Anlı izlemektense beni izlesin. Kendimi şu anda çok havalı hissediyorum teyze.
Mine kız yerinde dur. Çekemedim gene. Mine. Mine kız yerinde dur.
Ay tamam, biraz fazla abarttım.
Bu arada senin oğlun alabilmiş miydi takdir?
Kız sen benim oğlanı niye karıştırıyorsun?